Muhtarlar toplantısı sizinle baş başa olmak için planladık. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erzincan merkezde 24 mahalleydi. Beldelerle birlikte şu anda 73 mahalle muhtarımızın davetiyle bu toplantıyı gerçekleştirmiş olduk. Her birinizin mahallinde neler yapabiliriz, neler edebiliriz? Arkadaşlarımızı, Muhtarlıklar Müdürlüğümüzü, ilgili başkan yardımcımızı görevlendirdik. Bunlarla ilgili sizlere mutlaka ulaşacaklar. Yapabildiklerimizi kısa zamanda yapacağız. Uzun vadeli olanları da inşallah planlamış olacağız.
Mahalleme yapmış olduğunuz katkı, emek ve mücadelenizden dolayı teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu toplantıyı düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim mahallenin sorunları zaten birebir belediyeye gelip iletiyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun. Olan sorunları da çözüyorsunuz.
Geldiniz, gördünüz. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ama hizmetimiz erken gelirse sevinirim.
Kaldırımlarımız, asfaltımız, yollarımız tamamlandı. Bir tane park yaptınız. Allah razı olsun yapanlara, emeği geçenlere. Fakat zaman geçtikçe tabii ki sorunlar da birikiyor, yığılıyor. Ben onları arz edeceğim müsaadenizle.
Tabii ki.
Yaşayan Miras Festivali, Erzincanlıları sanat, kültür, müzik ve eğlenceli etkinliklerle buluşturuyor. 3 gün boyunca sahne bu toprakların sesine ev sahipliği yapacak. 15 Ağustos Cuma akşamı Anadolu'nun güçlü sesi Kıraç, şarkılarıyla geçmişle bugünü bir araya getiriyor. 16 Ağustos Cumartesi akşamı Miras'ın Sesi, Değişten Nefese etkinliğiyle Zakirler sahnede olacak. 17 Ağustos Pazar akşamı ise Karadeniz'in sevilen sanatçısı Ekin Uzunlar kemençesiyle sahneye coşku katacak. Yaşayan Miras Festivali'nde müzikle dolu bu özel konserlere tüm halkımız davetlidir.
Dur dur, sakın kaydırma. Bu güzelliği mutlaka görmelisin.
Biz Erzincanlıyız, işte demeyiz, ahan deriz.
Biz Erzincanlıyız. Cimri demeyiz, hızan deriz.
Biz Erzincanlıyız, civciv demeyiz, cücük deriz.
Biz Erzincanlıyız. Böyle demeyiz, böyle deriz.
Biz Erzincanlıyız, tesbih demeyiz, çini deriz.
Biz Erzincanlıyız, tepe taklak demeyiz, dembele hoççik deriz.
Biz Erzincanlıyız, İsim kullanmayız, anam babam deriz.
Biz Erzincanlıyız, teyze demeyiz, eze deriz.
Biz Erzincanlıyız. Deli gönlüm demeyiz, soyka gönlüm deriz.